Yaşlandıkça ortaya çıkan en büyük sorulardan biri, yalnız olmayı mı yoksa birisiyle birlikte olmayı mı tercih edeceğidir. Toplumun bahsetmediği bir sırrı sizinle paylaşayım. Özgünlüğe giden yol. Özgürlük ve mutluluk yaşlılıkta evlenmemekte yatabilir. Bu videoda yaşlı çiftlerle ilgili klişeler ortadan kaldırılacak, yalnız kalmanın beklenmedik yararları ve sevginin ve arkadaşlığın sizin için ne anlama geldiğini nasıl yeniden tanımlayacağınız. Size söz veriyorum, sonunda hayatınızı nasıl yaşamak istediğiniz konusunda tamamen farklı bir bakış açısına sahip olacaksınız. Eğer bu size bir şey anlatıyorsa, lütfen beğenin ve dinlemesi gereken birine iletin. Ayrıca daha fazla düşündürücü makale almak için abone olmayı unutmayın. Gelin hep birlikte gerçeği bulalım. Özgürlüğe tahammül edemeyenlerin dini romantik aşktır. Bize bir partnere sahip olmanın başarı için bir gereklilik olduğu ve yalnız yaşamanın doyumsuz bir hayat olduğu öğretildi. Ama etrafınıza baktığınızda aldatma açıkça görülüyor. İnsanlar hala insanların özgür doğduğunu anlayamıyor gibi görünüyor. Özgür yaşarız ve özgür ölürüz. Gerisi tesadüf gibi görünüyor. İnsanlar istemedikleri ilişkilerin içinde sıkışıp kalıyor ve mutlu gibi davranıyorlar. Çünkü gerçeğin ortaya çıkarılması halk tarafından başarısızlık olarak görülecektir. Bu her zaman böyle olmuştur. Dolayısıyla çiftler alışkanlık ve ataletten dolayı gelişirler. En kötüsü de bu duygusal ıstırabın toplum tarafından kutlanmasıdır. Bize sunulduğu şekliyle aşk aslında sahte süslemelerle dolu bir kafestir. Seni kaldırmak yerine seni bağlar. İlk başta her şey yanar ama alevler söndüğünde geriye yalnızca adanmışlığın maskesi altındaki bozulmanın ve rutinin dumanı kalır. Ne amaçla? Kendini izole hissetmemek için mi? Aynaya bakmamak ve dünyadaki tek kişinin siz olduğunuzu fark etmemek ne kadara mal oluyor? Dikkat çekmek için dans eden egoların geçit töreni, iki tavus kuşunu izlemekten daha aptalca. Tam çiftleşme her şeyin başlangıcıdır. Baştan çıkarma gülünç bir gösteriye dönüştü. Bağlantı arayışından en iyi oyuncunun yer aldığı sosyal bir oyun oynamaya geçtik. En iyi Instagram profiline ve en iyi davranışa sahip olan kazanır. Biz buna romantizm diyoruz. Yalan. Çoğu ilişkinin bu uydurma yalanlarla başlaması çok komik. Gerçekte olduğumuzdan üstün davranıp hemen mizah satıyoruz. Sonra sürpriz bir şekilde her şey dağılıyor. Sizin de parçası olduğunuz, yalanlar üzerine kurulmuş bir kaleden ne bekliyordunuz?
Ayrıca aşkın her şeyi daha iyi hale getireceğini düşünüyorsanız size kötü bir haberim var. Aşk sadece işleri daha da zorlaştırır. Sizin algıladığınız şekliyle romantik aşk, sosyal olarak kabul edilebilir bir sahiplenme türünden başka bir şey değildir. Başka biri olmadan mutlu olamayacağını, sevmenin ihtiyaç duymak olduğunu öğrettiler sana. Ama seni mutlu edecek birine ihtiyacın varsa zaten kaybetmişsindir. Yorumlarınız bizim için çok önemlidir. Eğer bu hikayeler sizi harekete geçmeye teşvik ediyorsa lütfen 9 bırakın. Değilse 0 bırakın. Değerli zamanınız için teşekkür ederim. Görüyorsun ya, seni onlarsız olduğundan daha boş hissettiren biriyle birlikte olmak, yalnız olmamak, önemli olan. Daha sonra göreceğiniz gibi sonunda özünüzü kaybedersiniz. Gerçek aşkını bulmanın seni mutlu edeceği söylenir. Yarısı daha mı iyi? Sanki kusurlarla, eksikliklerle doğmuşsun ve seni dolduracak birine ihtiyacın varmış gibi bu çok aşağılayıcı bir fikir. Teşekkürler ama diğer yarısını almamayı tercih ederim. Toplum, insanları sağlık sigortası yaptırmaya teşvik ettiği gibi onları partner bulmaya da itiyor. Dahası eğer bekarsanız sanki sosyal bir başarısızlıkmışsınız gibi garip olarak algılanırsınız. Ancak saçma olan yalnız kalmak değil, yorumlarından korktuğu için arkadaş aramaktır. Aşk yapay bir zorunluluk haline geldi ve bir seçim olmaktan çıktı. Sevdiğin için değil, sana öğretildiği için seviyorsun. Ancak gerçek sevginin kaynağı yalnız kalma korkusu değil, kendiyle barışık olma özgürlüğüdür. Bizi anlamsız ilişkilere bağlayan şey yalnızlık korkusudur. Bence bu çok açık ama ironi şu, çoğu çift ilişkilerinde dışında olduğundan daha yalnız hissediyor. Sartre'a göre hayal kırıklığı şu cümleyle yayılıyor. Kendinizle birlikteyken kendinizi yalnız hissediyorsanız kötü bir arkadaşlık içindesiniz demektir. Çiftler yalnız kalmaya dayanamadıkları için oluşurlar, istedikleri için değil. Sevginin yerini gözetim aldığında çift duygusal olarak bağımlı bir anlaşmaya dönüşür. Partnerinizin nerede olduğunu sürekli bilmek zorundaysanız bir ilişkiden ziyade duygusal bir hapishanedesiniz demektir. Sadakatsizlik tüm ilişkilere musallat olan hayalettir. Toplumun yozlaşmış olması ve sadakatin artık kural değil, istisna haline gelmesi mantıklı görünüyor. Sürekli telefonlarımızı kontrol ediyoruz, yan bakışlar atıyoruz ve sürekli birlikte olduğumuz kişinin bizi aldatabileceği korkusuyla yaşarız.
Bu bir yük, can sıkıntısı korkusuna dayalı bir ilişkiyi nasıl sürdürebilirsiniz? Partnerinizin telefonuna baktığınızda ilişkiniz zaten bitmiş demektir. Basitçe söylemek gerekirse hiç kimsenin bunu yüksek sesle söylemeye cesareti yok. Ve daha da kötüsü, partneriniz sizi aldatmasa bile, özellikle de çekici ve sosyal ağlarda aktifse hala şüphe altındasınız. Zinanın kendisi sorun değil. Mesele şu ki zina kaçınılmazdır. Toplumumuzun ortak para birimi ayartılmadır. Sanki orta çağdaymışız gibi tek eşlilik oynuyormuşuz gibi davranıyoruz. Ata binmek ve kaybedilen davaları aramak, her ne kadar teknoloji yalan söylemeye anında ulaşılabilir. Çoğu çift aldatıyorsa ya da aldatılmışsa neden sonsuz sadakat yanılsamasına inanmaya devam ediyoruz? Kontrole dayalı aşk bir yalandır. Hiç kimse zorla sadakatin acısına katlanmamalıdır. Hayattaki en büyük zevklerden biri olan seks bir alan haline geliyor. Anlaşmaya ihanet etme korkusuyla tutkunun bastırıldığı savaş. Ama bu nasıl bir hayat? Doğanın gösterdiği gibi hayvanlar ömür boyu tek bir eşe bağlı değildir. Ayrıca bunu yaparlarsa türlerinin diğer üyelerini takdir etmeye devam ederler. Yargılanma endişesi duymadan seksin ve onun zevkinin tadını çıkarmakta özgürler. Aynı kişiyle cinsel ilişkiyi düzenli bir görev haline getiren tek tür, keyif alınsa da alınmasa da insandır ve biz buna bağlılık diyoruz. Bedava seks iyi bir fikir. Suçluluk duymadan ve modası geçmiş sosyal gelenekler tarafından engellenmeden keyif alınmalı, hayattaki en temel zevklerden biri olan yemek gibi. Her zaman her iki tarafın da mutabakata vardığı gündelik ilişkilere sahip olmayı seçmenin hoş olamayacağını kim söyledi? İşin sırrı doğamızla uyum içinde yaşamaktır. Ancak duygusal mahkumları korkutan gizli tehlike cinsel özgürlüktür. Eğer yükümlülüklere sahip olmamaktan hoşlanıyorsanız sizi etiketlerler. Bir erkek olarak kadın avcısı olarak anılıyorsunuz ve bir kadın olarak da sizden çok daha aşağılayıcı ve saldırgan biri olarak bahsediyorlar. Ancak gerçek ahlaksızlık başkalarını aldatma arzusunu beslerken masum numarası yapmaktır. Sizi istediğiniz hayatı sürdürmekten alıkoyan şey nedir? Destekçilerine rağmen uygulanmayan yasalar. Münafık, vefa vaazı verirken bulduğu ilk cesedin hayalini kurar. Kişisel olarak ben cinsel çöküşe karşıyım çünkü bu her zaman aşık olmak ve daha sonra zihinsel dengesizlik yaşamak. Ama eğer seks yapmak istiyorsanız ve bunun kabul edilebilir olduğunu düşünüyorsanız bunun nesi yanlış?
İlişki dışında seks yapmanın günah olduğuna inandırılarak yetiştirildiğimiz için prangaları tercih ediyoruz. En büyük ikiyüzlülük, zorunlu sadakatte şimdiye kadar yapılmış en gülünç hapishanede bulunur. Daha önce de söylediğim gibi insan başkalarının cinsel özgürleşmesini eleştirirken aynı bağlardan kurtulmayı bekleyerek yaşıyor. Kendi içgüdülerini en çok bastırarak yaşayan insanlar tek eşliliği en çok öğütleyenlerdir. Kafes onlara ağır geliyor ama dışarı çıkmak istemiyorlar. Gerçek şu ki zorla tek eşlilik aşkı beslemez, yalnızca çatışmaya neden olur. İnsan arzusunu reddetmek onu ortadan kaldırmayacaktır çünkü nefes alma ihtiyacı kadar doğaldır. Sonuçta sizi yok eder. Ancak hayatınızı birisiyle paylaşmaya karar verirseniz şunu unutmayın. Bunu ortak bir amacınız olduğu için yapın, hissettiğiniz için değil. O kişinin sizin tatmininiz ve hayatınızdan vazgeçme isteğiniz için gerekli olduğunu. Ortak çıkarlar arzu azaldığında ilişkiyi sürdürebildiğinden o kişi için sevgi sona erer. Zorluk, bir eşe sahip olmamak, evliliğin normal olduğu için gerekli olduğu düşünülüyor. Mutsuz bir yaşamın tarifi bu. Ve bazı insanların hala sosyal geleneklere bağlı kalmanın gerekli olduğunu düşünmesi gerçeği, duygusal başarının muhteşem olduğunu garanti eder. Onlar, hükümetlerin iyi olduğuna ve insanların haklarını koruduğuna inananlarla aynı kişilerdir. Zorunluluktan dolayı çift oyununu oynamayı bıraktığınızda gerçekten özgür olacaksınız ve eğer bu seni rahatsız ediyorsa, bunun nedeni içten içe haklı olduğumu biliyor olman olabilir. Sadakatin en büyük sevgi eylemi olduğunu onaylıyorlar, ancak bunun daha çok korkuyla ilgili olduğundan bahsetmiyorlar. Peki ya aşk? Diğer kişiyi kaybetme korkusu, onun senden sıkılması korkusu ve sizin yatağınızda bulamadığını başka yerde bulacağından korkun. Bugün aşk, adanmışlık kisvesine bürünmüş bir korkular balesinden başka bir şey değil. Sevgiyi sürekli ayrıntılara dikkat edilmesi gereken bir şey olarak nasıl tanımlayabilirsiniz? Daha önce söylediğimi tekrarlamak istiyorum. Çünkü o kadar yaygın ki insanlar bunu göremiyor. Kendimizi güvende hissetmek için çok sayıda makyavelist teknikten geçiyoruz. Yan gözle bakmak, telefonlar kontrol etmek, sessizlikleri okumak gibi. Karşı tarafı ikna etmek için konuşmaları etkileyin ve daha fazlasını yapın. Ve bu güvensizlik hakim olduğunda tutku ölür ve geriye kalan tek şey tembellikten veya başka bir sebepten ötürü bir arada kalma alışkanlığıdır.
Bir ilişki içinde olma hatası zaten yapıldı. Aşk, ayrıcalıklı bir anlaşma olmamalı evlat. Her iki tarafın da tanıdığı saygılı bir anlaşma olmalıdır. Özgürlüğün yaşamın doğal bir yönü olduğunu ve çift için bir tehdit oluşturmadığını, özgürlüğün gerçek mutluluk olduğunu anladığınızda ilişkiler değişir. Bunun nedeni insanların kontrol dışı davranmaya başlaması değil, arzunun artık uygunsuz görülmemesidir. Doğal olarak bu durum sosyal senaryoyla tutarlı değil. Çoğu insan partnerini boğmayı tercih eder çünkü onu kaybetmekten çok korkar. Kontrolün sadakati sağladığına inanıyorlar ama sadece düşmanlığı sağlıyor. Çoğu insan arzuları yeniden ortaya çıktığında onu gizlediği veya görmezden geldiği için eşine karşı sürekli sevgi ihtiyacı değerini kaybetmesiyle sonuçlanır. Ve açık, gerçeğe dayalı olabilecek bir bağlantı bir aldatmacaya dönüşüyor. Gerçek aşkın hapishanede yanmasına gerek yoktur. Gitmesini engellemek için onu hapse atmak zorunda kalırsanız zaten birini kaybetmişsinizdir. Kuş kapalı kafesten önce açık kafese dönecektir. Bu hikayeler sizi harekete geçmeye teşvik ediyorsa lütfen 9 ile yanıt verin. Değilse 0 ile yanıt verin. Yorumlarınıza değer veriyoruz. Değerli zamanınızı takdir ediyoruz. Var olmak için izne ihtiyacınız olmadığının en iyi göstergesi bekar olmanızdır. Çünkü bekar olmak, düzeni sağlayan kontrol paradigmasını doğrudan tehdit ediyor. Dünyada ilişkilere değer veren bir toplumda yaşıyoruz. Tek başına giden kişi başkalarına bağımlı olmaz, başarısızlıktan korkmaz ve daha da önemlisi ön yargılara uymuyor. Kimseye ihtiyaç duymamanın bağımsızlığı asıl tehlikedir. Sanki yalnız yaşamak eksik bir çabaymış gibi yalnız kalmanın düzeltilmesi gereken bir hata olduğu fikri aşılandı bize. Ancak bekar olmak çok az kişinin cesaret edebileceği bir karardır. Bu bir kaza değil. Bu kararı kınayan kişilerin de aynı durumda olması merak ediliyor. Gömmekten korktukları bir ceset gibi ortalıkta sürükledikleri ilişkiler içinde berbat hayatlar yaşayanlar. Bir ilişki içinde olmak kural değil, istisna olmalıdır. Özgürlük, insanlığın gerçek doğal halidir. Hayvanlar bize hatırlatıyor. Kurtlar yalnız uyurlar ama sürüler halinde avlanırlar. Aslanlar topluluklar halinde yaşamalarına rağmen çiftleştiklerinde veya tüy döktüklerinde duygusal bağ kurmazlar. Aşk ancak insanlar tarafından sonsuz bir anlaşmaya dönüştürülmüştür.
Bu, en temel hakkı, yani hiçbir bağ olmadan var olma özgürlüğünü reddediyor. İlişkilerimize hayranlık duyarak yaşarız çünkü derinlerde bunu bilmemize rağmen bizi güvende hissettirirler. Bu istikrar, şimdiye kadar yaratılmış en konforlu hapishanedir. Emma Goldman bunu açıkça ifade etti. En kötü kölelik, kölenin zincirlerini sevdiği durumdur. İlişki, sizi yalnızca istikrar garantileriyle cezbeden bir tuzaktır. Duygusal istikrarsızlığın kaynağı haline gelmek. En saçma olanı ise bekarlığın bir an önce çözülmesi gereken bir sorun olarak görülmesidir. Bu özellikle baskı altındaki kadınlar için geçerlidir. Pirinçleri bitmeden bir adam bulmalarına izin verin. Birisi uzun süre yalnız kaldığında dünya ona sempatiyle bakar, sanki kimsenin onu sevmediği zalim bir kaderin kurbanıymış gibi. Ancak bekar adamın hiçbir sıkıntıya uğramadığını görmüyorlar. Dünyanın geri kalanı çoktan bitmiş aşkların içinde boğulurken o uzaktan izliyor. Ve zaman zaman, ve bunu kendime itiraf ediyorum, kırgın partnerlerin yaşam tarzımı eleştirmesini izlemeyi seviyorum. Suçlamalar ve borçlara göre eş sahibi olma yönündeki toplumsal baskı korkudan kaynaklanıyor. Bekarlığın aşktan daha fazlası anlamına geldiğini. Bekar insanların bir ilişki olmadan hayatta kalabilmeleri için ne gibi gerekçeleri var? Bekar, aşkın gerekli olmadığının canlı bir örneğidir. Romantizmin takıntılı olduğu bir toplumda bu kabul edilemez. Ancak bekar olmak, sevgi eksikliğinden ziyade kendini sevmenin aşırılığıdır. Yalnız olmak, bağımsızlığınızdan ödün vermeyi reddetmek veya geçici bir fantezi için zamanınızı veya bedeninizi feda etmeyi reddetmektir. Herkesin göründüğü sonsuz baştan çıkarma ve ele geçirme oyunundan kaçınmaktır. Birbirlerinin dikkatini çekmek için yarışırken ilgisizler. Biraz psikotik ve paranoyaktır. Bekar olduğunuzda bu maskaralık ortadan kalkar. Kimseye bir şey iddia etmeye veya kanıtlamaya gerek yok. Bekar yaşıyor, baştan çıkarmaz. Vardır, rekabet etmiyor. Oscar Wilde'a göre kendini sevmek ömür boyu sürecek bir aşkın başlangıcıdır. Bir çift olarak yaşam büyümeye yol açmıyorsa aşk değil, bir çapadır. Bu bir zorunluluk değil, tamamlayıcı bir ilişki olmalıdır. Bekar olmak, sahip olma beklentisi olmadan hazzın paylaşıldığı ilişkilere izin verir, sözleşmeler olmadan ve duygusal borçlar olmadan.
Samimi ve karşılıklı olduğunda ara sıra etkileşimler özgürlüğü zayıflatmak yerine artırır. İlişkileri gerçekten yönlendiren bunlardır. Doğaçlama bir şey. En iyi ihtimalle bekarlık dış dünyaya karşı acımasız bir dürüstlük ve samimiyet eylemidir. Sonsuz aşk iddialarıyla kendini kandırmaktan kaçınmak kasıtlı bir seçimdir. Olduğunuzu kaybetmeden paylaşabileceğinizi, sahip olmadan sevebileceğinizi ve söz vermeden keyif alabileceğinizi bilmektir. Bekar olmak bir adım değildir. Daha ziyade bağımsızlığın son durağı olduğu bir varış noktasıdır. Çoğunluğun hiç başlamaması gereken ilişkilere bulaştığı için çok az insanın ulaştığı yer. Sonuçta bekar olmak bir lanet ya da kusur değil, hayatı yaşama fırsatıdır. Kim olduğunuzu ve sizi gerçekten neyin mutlu ettiğini tam olarak bilmek, zorunlu yükümlülükler veya makul olmayan beklentiler olmadan.